Çember üzerindeki bir noktadan çembere çizilen teğet ve normal denklemi. Gençler, bir çember düşünelim. Bu çembere çizilen teğet doğrusu T x virgül y noktasında çembere teğettir. Burada M merkezinden yani A B'den T x virgül y noktasını birleştiren normal doğrusu ve T x virgül y noktasında geçen doğruya da teğet doğrusu adı verilir. Peki. bir. Teğetin eğimi M T. Normal eğimi M N olmak üzere gençler, teğet ve normal denkleminin arkadaşlar çarpımı eksi birdir. Bunu hatırlayın. Analitik geometri konusunda anlatılmıştı. Yani M T çarpı M N eşittir eksi bir. iki. Bir noktası T x virgül x sıfır virgül y sıfır ve eğimi M olan bir doğrunun denklemi y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Yine bu da çok önemli bir formüldü. Bunu türevde dahil her yerde kullandık. üç. X kare artı y kare eşittir r kare çemberine üzerindeki a x sıfır y sıfır noktasından çizilen teğetin denklemi ise gençler x çarpı x sıfır artı y çarpı y sıfır eşittir r kare formülüyle bulunur arkadaşlar. Bunu da renkli kalemle şöyle çerçeveledim. Duvarıma asıyorum. dört. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare çemberine a x sıfır y sıfır noktasından çizilen teğetin denklemi ise gençler x sıfır eksi a çarpı x eksi a artı y sıfır eksi b çarpı y eksi b eşittir r kare formülüyle bulunur arkadaşlar. Bunlar lütfen çok önemli. Kenarda dursun diyorum ben. Hocam uygula yapsak daha iyi anlıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. O zaman uygulamamızda hemen şurada yazalım. X kare artı y kare eşittir yirmi beş. Çemberi üzerindeki a eksi dörde üç noktasından çizilen renkli kalemi yaz Nevzat. Teğet denklemini bulalım. Şimdi arkadaşlar önce birinci yoldan yapıyorum. Müsaade ederseniz birinci yolumuz normal bizim çemberi çizerek, bakın çizeyim şöyle çemberimizi. Teğet doğrumuz da burada bir D doğru olsun. Şimdi arkadaşlar merkezimizin koordinatı belli. sıfıra sıfır. Şuradan bir tane doğru daha geçirelim hemen.
Bu normal doğrusu değil mi? Normal doğrusu. Bunu sormuyor bize. Doğrusu. Bize sorulan arkadaşlar teğet doğrusu, yani burası D doğrusu lazım. Bakın ne demiştim orada? Demişim ki teğetle normal birbirine diktir. Dolayısıyla arkadaşlar noktamız da belli zaten. A noktamız belli burada. Eksi dörde üç noktası. Önce neyi bulabilirsiniz? Normalin eğimi. Normalin eğimini bulursunuz arkadaşlar. Nedir normalin eğimi? M normal eşittir ordinatlar farkı bölü apsisler farkı eksi üç bölü dört gençler. Çünkü y, y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden. Peki teğetin eğimi nedir o zaman burada? Teğetin eğimi. Hocam eğimler çarpımı eksi birdi dediğinizi duyar gibiyim. Yani M teğet eşittir dört bölü üç olacak. Bunların çünkü çarpımı eksi bir olsun diye. Artık bakın x sıfırımız belli burada. Y sıfırımız belli. Neymiş formülümüz? Orada yazmışım formülümüzü de. Diyorum ki y eksi y sıfır eşittir m teğet çarpı x eksi x sıfır. Gençler burada normali sorsaydı yine aynı noktayı kullanıp sadece M T yerine M normal yazacaktık. Y eksi üç eşittir eksi dört çarpı x eksi, pardon hocam eksi dört nereden çıktı dediğinizi duyar gibiyim. Eğim neydi eğim gençler? Uyarmıyorsunuz beni. dört bölü üç çarpı, çünkü M T'yi üç dört bölü üç bulduk. X eksi x sıfır yani dört. Buradan gençler üç y eksi dokuz eşittir dört x artı on altı ise gençler buradan üç y eşittir dört x artı yirmi beş sonucuna ulaşırsınız. Peki ikinci yolu yapalım. İkinci yol daha kısa bir zaman kazandıracak bize hem de. İkinci yol arkadaşlar yukarıdaki formülden. Arkadaşlar neymiş e, teğetin formülü? Teğet denkleminin formülü. Teğet denkleminin formülü diyelim. Renkli kalemle yaz Nevzat gene. X çarpı x sıfır artı y çarpı y sıfır eşittir r kare yine. X sıfır ile y sıfırımız belli. X çarpı eksi dört artı y çarpı üç eşittir yirmi beş. Yine bu tarafa atıyorum gençler aynı mantıkla çıksın diye. üç y eşittir dört x artı yirmi beş oldu. Bakın şansımız da yaver gitti. İkisi de aynı çıktı sevgili gençler. X kare artı y kare eşittir on üç çemberi üzerindeki a eksi iki virgül üç noktasından çizilen teğet ve normal denklemlerini bulalım arkadaşlar. Eksi ikiye x sıfır diyorum. üçe de y sıfır diyorum. Birinci yol arkadaşlar. İki, iki yoldan yapacağım hem de daha kalıcı olsun. Birinci yol formülden.
Neydi arkadaşlar? X çarpı x sıfır artı y çarpı y sıfır eşittir r kare. Bu normal denk. Pardon. Hocam normal değil teğetti dediğinizi duyar gibiyim buradan. Teğet denklemimizin formülü buydu. Teğet denklemi. Yani o zaman yazıyorum. Diyorum ki x çarpı eksi iki artı y çarpı üç eşittir yine on üç. Buradan üç y eşittir gençler iki x artı on üç. Bunu cebimize koyduk. Bakın teğet denklemini buldum. Şimdi normal denklemi nasıl bulacağım? Burada m teğeti bulduk. Bulabilirsiniz. X'in başındaki katsayı şöyle ise diyelim buraya. Y eşittir iki x bölü üç artı on üç bölü üç olacak. üçe böldüm her iki tarafı. O zaman x'in başındaki katsayıydı iki bölü üç. Peki M T çarpı M normal eşittir eksi birden gençler. M normalde eksi üç bölü iki olur. Renkli kalemi al Nevzat. O zaman neydi formülümüz? Y eksi y sıfır eşittir M normal çarpı x eksi x sıfır. Buradan y eksi y sıfırımız. Aynı noktayı kullanıyorum çünkü aynı noktadan geçiyor. üç eşittir eksi üç bölü iki çarpı x eksi x sıfır eksi eksi artı yapacak. Düzenliyorum bunu gençler. iki y eksi altı eşittir eksi üç x eksi altıdan iki y artı üç x eşittir sıfır. Bu normal denklemi. Yukarıda zaten bulduğumuzda neydi bu da? Bu da teğet denklemi gençler. Şimdi ikinci yoldan yürüyelim bir de. Arkadaşlar ikinci yol ise çember çiziyorum. Çemberin üzerinden anlatmaya çalışacağım. Renkli kalemi al Nevzat yine. Şimdi dikkat edecek olursanız teğet varmış. Teğetli şuradan bir teğet çıksın. Arkadaşlar normalde ne olacak? Burada tam orijinden, merkezden geçeceğim. Geçecek şu doğru. Şöyle düzenleyelim bunları. Burası merkezimiz. Merkezimizin koordinatları zaten sıfıra sıfır. Burası dik olacak. Teğetli normal denklemi. Burası teğet denklemimiz. Burası da normal denklemimiz gençler. Peki teğet noktamız neymiş? Üzerindeki noktadan diyor. A eksi ikiye üç noktası oldu. Peki o zaman önce ne yapmamız gerekiyor? Gençler M T, M normali bulabilirsiniz burada en rahat. Çünkü iki noktası belli ya, iki noktadan geçen doğrunun eğiminden ordinatlar farkı bölü absisler farkı. Bakın yine aynısı çıktı. Buradan M T de bulabilirsiniz. iki bölü üç. Önce siyah kalem alalım. Teğet denklemini yazıyorum. Y eksi y sıfır eşittir M T çarpı x eksi x sıfırdan. Y eksi y, bakın e, bulunduğu nokta önemli bizim için gençler. Teğet doğrusunun geçtiği nokta burası, yani x sıfıra y sıfır. Y eksi üç eşittir iki bölü üç çarpı x artı ikiden yine aynı şekilde arkadaşlar üç y eşittir iki x artı on üç çıkar. Bu renkli kaleme yazalım da havamız olsun. Teğet denklemi, teğet denklemi. Diğerini de bulalım. Y eksi y sıfır eşittir m normal bu defa çarpı x eksi x sıfırdan gençler yazıyorum de, tekrardan kırmızı kalemle yazalım. Y eksi yine aynı üç eşittir. Bu defa normal eğimimizin eksi üç bölü ikidir. Çarpı x artı ikiden. Burada gençler iki y artı üç x eşittir sıfır çıkar. Bu da ne denklemmiş demek ki? Normal denklemi olarak bulunur arkadaşlar. Çemberi üzerindeki A üç virgül eksi iki noktasına çizilen teğet denklemini bulunuz diyor arkadaşlar. Yine bunu iki yoldan yapacağım. Daha net öğrenin diye. Birinci yol formül gençler. Formülden bir kere merkezinin koordinatları A virgül B eşittir. Merkezimizin koordinatları iki y bir. Cepte x sıfırımız belli arkadaşlar. X sıfırımız üç, y sıfırımız da eksi iki. Neydi formülümüz? Renkli kalemle yazalım. X sıfır eksi A çarpı x eksi A artı y sıfır eksi B çarpı y eksi B eşittir yine r kareydi bu. Gençler teğet denkleminin formülü. Yerine koyuyorum. Bakın x sıfırımız belli. üç. üç eksi iki çarpı x eksi a. X eksi iki artı y sıfırımız belli mi gençler? O da belli. Eksi iki eksi b'miz de belli. bir çarpı y sıfır yani y eksi bir eşittir yine on. Düzenliyorum burayı. Burası bir olduğu için x eksi iki eksi üç y artı üç eşittir ondan gençler. Bunu şu şekilde yazabilirsiniz. X artı, bakın burada artı bir gelecek. Buraya geçelim. X eksi dokuz olsun. X eksi dokuz eşittir üç y. Bunu cebime koydum gençler. Neymiş demek ki teğet denklemimiz? Teğet denklemimiz üç y eşittir x eksi dokuz doğrusu olarak yazılır. Peki ikinci yoldan da şöyle yürüyelim. İkinci yoldan da gençler çember çizerek yürüyorum ben. Hem görsel olması açısından çok değer veriyorum. Farkındasınızdır. Hep şekil çizmeye çalışıyorum. Sizler çizmek zorunda değilsiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar burada bir teğet doğrusu varmış. Bu D doğrusu olsun. Merkezimizin koordinatları belli zaten. Nedir? üç virgül. Ne üçü hocam dediğinizi duyar gibiyim. Merkezimiz iki virgül bir gençler. Şu noktamız belli. Buraya yazacaktım. Dilim sürçtü. A üç virgül eksi iki. Peki yarıçapı nedir? Yeşil kalemle yap. Nevzat güzel olsun. Şöyle gençler. Burası da yarıçapımız. Burada diktir. R'miz. Şimdi bizim için önemli olan R değil burada. Çünkü neden? Sonuç itibariyle arkadaşlar teğetin denklemini soruyor. O yüzden M T'yi buluyorum. M, önce bakın M normali bulabilirsiniz burada. Çünkü normal denkleminin iki noktası belli. Neydi? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. Yani ordinatlar farkı bölü apsisler farkından direkt olarak bulabiliyorsunuz. Bunu zaten çok rahat bir şekilde M normal eşittir. Yani bir eksi eksi artı üç bölü eksi birden M normal eşittir gençler. Eksi üç çıkıyor. Bu cepte dursun. Peki teğet ne olacak? Hocam eğimler çarpımı eksi birdir. Çünkü ikisi birbirine diktir dediğinizi duyar gibiyim. Yani eksi bir ise M teğet de bir bölü üç olarak yazılabilir. Bu cepte. E nokta da belli. x sıfıra y sıfır noktası da belli. Neydi teğet denklemimiz? Arkadaşlar y eksi y sıfır eşittir M teğet çarpı x eksi x sıfır idi. Yani y eksi eksi artı yaptı eşittir m normal şey m teğet özür dilerim çarpı x eksi üç. Buradan düzenlediğimiz zaman arkadaşlar yine üç y eşittir x eksi dokuz olarak çıkar. Şansımız ikisi de aynı olur. Çember üzerindeki A dört virgül iki noktasına çizilen teğet doğrusunun eksenlerle yaptığı kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Önce çemberimizi çizelim. Yani burada gençler bir normal doğrumuz var. Bir de renkli kalemle yapalım onu. Mavi kalemle. Bir de teğet doğrumuz olacak şu şekilde tam noktadan geçen teğet doğrumuz. Teğet de normal neydi? Birbirine dikti. Burası doksan derece. Burası merkezimizin koordinatları sıfıra sıfır. A noktası dörde iki. Burası normal doğrusu. Bu da teğet doğrusu gençler. Bakın önce M normali bulabiliyorsunuz buradan. M normal nedir? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkından iki bölü dört ise M normal eşittir bir bölü iki. Bu cepte. Peki M teğet ile M normalin çarpımı eksi birdir. Çünkü dik durumlu. O zaman buradan da M teğet eşittir eksi iki olur buradan. Bu da cepte. Şimdi artık formülümüzü yazıyoruz arkadaşlar. Neydi? Y eksi y sıfır eşittir M teğet çarpı x eksi x sıfır idi. Y eksi y sıfırımız belli. Burada x sıfır burası, y sıfır da burasıydı. iki eşittir eksi iki çarpı x eksi dört. Bunu düzenleyelim. Y eksi iki eşittir eksi iki x artı sekizden arkadaşlar y eşittir eksi iki x artı on.
Artık ne yapmış oldunuz? Teğet doğrusunun denklemini yakalamış oldunuz arkadaşlar. Bunu çerçeve içine aldım şu şekilde. Hocam koordinat düzleminde çizelim dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bunu çizmemiz gerekecek. Alan soruyor. Şu şekilde çizelim. X eksenimiz, Y eksenimiz. X sıfır için Y on. Y sıfır için X eşittir gençler beş. O da şurası. Renkli kalemle çizelim bunu. Doğrumuz bu. Hangi bölgenin alanı soruyor arkadaşlar bize? Bakın şu bölgenin alanı soruyor. O zaman yazalım şimdi. Şurası orijin. Boyalı bölgenin alanı S, S eşittir beş çarpı on bölü ikiden gençler beş kere on elli, ikiye bölün yirmi beş birim kare olarak bulursunuz. X kare artı y kare eşittir yirmi dört. Tam çıksın gençler. Çemberi üzerindeki A üç virgül dört noktasından çizilen teğet doğrusunun eksenlerle yaptığı kapalı bölgenin çevresi kaç birimdir diyor arkadaşlar. Buraya x sıfır diyelim. Buraya da y sıfır diyelim. Neyi de hatırlarsanız x kare artı y kare eşittir r kare çemberine üzerindeki A x sıfır virgül y sıfır noktasından çizilen renkli kalemi al Nevzat, teğetin denklemi x çarpı x sıfır artı y çarpı y sıfır eşittir r kare olarak bulunurdu arkadaşlar. Bunu çerçeve içine alalım. Hatırlarsanız bunları çok güzel bir şekilde değindik. Peki sizler de güzel güzel örneklerle öğrenmiştiniz. Hemen yapıyorum şimdi. Diyorum ki x çarpı x sıfır artı y çarpı y sıfır eşittir r kare, yani yine yirmi dört. Buradan üç x artı dört y eşittir yirmi dört olacaktır gençler. X eşittir sıfır için y eşittir altı, y eşittir sıfır için de x eşittir sıfır, sekiz olacaktır. Bunu hemen çizelim. Koordinat düzlemi üzerinde daha rahat görürsünüz. X ekseni, y ekseni gençler. Orijin x sıfır için y altı idi. Şurada. Y eşittir sıfır için x eşittir sekizdi. O da burada diyelim arkadaşlar. Renkli kalemle yapalım bu defa.
Doğrumuz bu şekilde gidecek. Nereyi soruyor diye sorsam hocam hep birazdan boyalı bölge dediğinizi duyar gibiyim. Bakın şurası. Peki. O zaman yazıyorum, diyorum ki burası sekiz birimdi. Burası altı birim. Peki burada doksan derece olacağı için şurada doksan derecemizi koyalım şurada. Burada on birim. O zaman yazıyorum, diyorum ki boyalı bölgenin çevresi, boyalı bölgenin çevresi gençler Ç eşittir altı artı sekiz artı on ise çevre eşittir yirmi dört birim olarak bulunur arkadaşlar.